Bu süreç içerisinde gerçekten Türkiye'nin geldiği bu noktada tehditler, birisi kalkıyor hükümeti tehdit ediyor, Kandil tehdit ediyor, İmralı'da terörist başı tehdit ediyor, BDP tehdit ediyor ama maalesef kimse ya sen kimsin diye söylemiyor. Geçenlerde 15 Ekim'e kadar süre vermişler. Kimsin lan sen? Sen kendini ne zannediyorsun? Gemi azıya almışlar. Bunlara dur diyebilecek bir iradeye ihtiyaç var. Görülmektedir ki akp ucu açık bir süreç içerisinde pkk terör örgütünün bütün istek ve arzularını yerine getirme konusunda bir mutabakata varmışlar. Bakın değerli kardeşlerim, sevgili Rizeliler, bugün geldiğimiz noktada deniyor ki Öcalan'ın serbest bırakılması, varılan mutabakata uyulması, İmralı'da varılan mutabakata uyulması diye söylüyor. Şimdi ben burada söylüyorum. Buraya gelen gidenler, siz her şeyden önce Rizelileri ve Türkiye'ye karşı sorumlusunuz. Çıkın açıklayın, bu mutabakat nedir? Nerede imzaladınız? Sevr'in 62 ile 64. maddeleri çerçevesinde Kürdistan kurulması konusunda bir mutabakata mı vardınız? Terörist başının serbest bırakılması için bir mutabakata mı vardınız? Bu mutabakata uyulsun diyor. Demek ki İmralı'da yazılı mutabakat var.